Çünkü hakikat halkın bizzat yaşadığı yerdedir, sokaktadır, pazardadır, manavdadır, markettedir. TÜİK'in rakamlarıyla bu hakikati gizleyebileceğini sananlar çok büyük yanılıyorlar. Yanıldıklarını da çok gecikmeden çok büyük bir, çok büyük darbelerle öğreneceklerdir. Halkın kendilerine vereceği büyük dersle bu hakikatin farkına varacaklardır. Şimdi bize endeksler sunuyorlar. Diyorlar ki Türkiye'de işte büyüme şu kadar. Ama bu büyümenin nasıl pay edildiğini, paylaşımın nasıl gerçekleştiğini anlatmıyorlar. Evet, bir büyüme var görünüyor. İhracata dayalı büyüme deniyor. Bu büyümede esas olan bir grup sermayeda dayalı büyüme deniyor.
İhracatarın daha da zenginleşmesidir.
Bu büyümede yoksulun daha yoksul hale gelmesidir. Yeni bir ekonomi modelinden söz ediyorlar. Oysa bu ekonomi modeli yeni değil, daha önce de denendi. Asıl yapılmak istenen bu ülkeyi ucuz emek cennetine çevirmektir. Daha doğrusu küresel sermaye için ucuz emek cenneti, bu ülkenin halkları içinse bir cehenneme dönüştürmektir. Şimdi bakın, endeksler var önümüzde ve bu küresel endeksler de hakikati, bizim anlattığımız hakikati perçinliyor. Mesela Türkiye'de küresel organize suç endeksine bakıyoruz. Bir suç eylem gücü tarafından hazırlanan bir liste var ve bu eylem gücü denen kuruluş O E C D'nin ortaya çıkardığı, çıkardığı, oluşturduğu bir kuruluştur. Türkiye gri listeye alındı. Sebep kara paranın aklanması ve terörizmin finansmanının engellenmesinde başarısız olunması. Her önüne geleni teröristlikle suçlayan bu iktidar, kara paranın uluslararası endekslere terörizmin finansmanını engellemeyen bir iktidar olarak giriyor, ülkeyi bu açıdan gri listeye sokabiliyor.
Aklanması.
Öte yandan sefalet endeksine baktığımızda Türkiye bugün birinci sıradadır. Daha doğrusu en sefil ülke kategorisinde yer almaktadır. Bütün bunları yaratan bu düzendir. Bu düzenden beslenen mevcut iktidardır. Bu iktidarın siyasal sosyal, ekonomik programları bu ülkeyi çoklu krize sokmuştur. Ve bu çoklu kriz her geçen gün derinleşmekte, bedeli de ağırlaşmaktadır. Ekonomik kriz bunun bir göstergesi, bir boyutudur, önemli bir boyutudur. Ama bunun temelinde siyasi çöküş ve düzenin bozukluğu yatmaktadır. Evet, eğer hukukun üstünlüğü, eğer hukukun üstünlüğünde dünyada en gerilerde yer alıyorsanız, bu ülkede hukuk diye bir şey bırakmamışsanız, zaten bu ülkede istikrar da olmaz, güvenlik de olmaz, kimse de kendini güvencede hissetmez. Denetimin olmadığı, hukuk devletinin işlemediği yerde yolsuzluk da, organize suç da alır başını gider. İşte o nedenle bu ülke bir suç imparatorluğu haline getirilmiştir diyoruz. Bakanların çetelerle, mafyalarla ilişkisine dair sayısız veri, bilgi, ifşaat, itiraf ortadayken bir tek savcı kılını kıpırdatmamakta, hükümet harekete geçmemekte, meclis üzerine düşeni yapmamaktadır. Sürekli iç düşman yaratan, yaratmak için elinden gelen bütün çabayı harcayan bu sistem esas savaşı içeride halkına karşı yürütmektedir. Oysa bu ülkeyi çökerten tam da bu anlayıştır. Halkı düşmanlaştıran, birbirine düşmanlaştıran, kutuplaştıran, ayrıştıran, suçlara, organize suçlara, büyük uyuşturucu kaçakçılığına, her türlü kapıyı aralayan ve bunları engellemek için hiçbir girişimde bulunmayan bu anlayıştır değerli arkadaşlar. İçişleri Bakanlığı bütçesi konuşulurken tart- görüldü. Evet, bir İçişleri Bakanlığımız var ve bakanımız var. Bugün hakkında sayısız iddia ve bunlarla ilgili bir sürü veri varken çıkıp halkı, muhalefeti, muhalifleri tehdit etmekte hiçbir beis görmüyor. Hiç utanmıyor çünkü cesaretini bu sistemden, bu iktidarın korumasından alıyor. Bu sistemin, bu zihniyetin işleyişinin bir ürünü olduğunu, kendisinin de bunu yürütmekte başarılı sayıldığını varsayıyor. O nedenle de tehditlerine, şantajlarına devam edebiliyor.
Değerli milletvekilleri, bu ülkede en büyük sorun Cumhuriyet'in demokrasiyle buluşamamış olmasıdır. Bu sorunun yarattığı tahribatları yüz yıldır yaşamaktayız. Önümüzdeki büyük hedef artık Cumhuriyeti demokrasiyle buluşturma hedefi olmalıdır. Ve bunun için de Kürt sorununun mutlaka demokratik çözüm, demokratik yollarla çözülmesini sağlamak gerekiyor. Ekonomide büyük eşitsizlik yaşıyoruz. Sınıflar arası uçurum, gelir dağılımındaki uçurum derinleştikçe derinleşiyor ama öte yandan Kürt sorununun çözümsüzlüğünün yarattığı yaralar da derinleşiyor. Şimdi sizlere bazı haritalar göstereceğim. Böylece ekonomiyle siyasetin, Kürt sorunuyla demokrasinin nasıl iç içe geçtiğini daha iyi görebileceğiz diye düşünüyorum. Bugün iktidarın Kürt sorununda izlediği politika bin dokuz yüz yirmi beş tarihli Şark İslahat Planı'ndan farklı değil. Aynı ruhu taşımaktadır, aynı ruhla yürütülmektedir. Şark İslahat Planı'nın kapsadığı bölgeyi görüyorsunuz. Peki daha sonra bununla birlikte kurulan umumi müfettişlik düzenine bakalım. Aşağı yukarı aynı bölge. Olağanüstü hal bölgesi haritasını görelim. Evet, hukukun, demokrasinin askıya alındığı yerde o hal bölgesi. Peki son iki bin on dokuz seçimleri sonrasında kayyum atanan belediyelerin haritasına bakalım. Aynı bölge değerli arkadaşlar. Devam ediyor haritalarımız. Kişi başına milli gelirin en düşük olduğu iller. Aşağı yukarı aynı harita değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. İşsizliğin en yüksek olduğu iller. Evet, aynı harita. Bunlar bize neyi anlatıyor? Kürt sorununda demokratik çözüm, ülkede eşitsizliklerin giderilmesi, barış içinde eşit ortak yaşamın kurulması için her alanda gereklidir. Evet, siyasal alanda gereklidir, toplumsal alanda gereklidir, ekonomide de gereklidir. Eğer bütçe rakamlarını tek tek incelersek göreceğiz ki Bu bütçede yine en büyük paylardan biri güvenlik harcamalarına ayrılmıştır. Yani bu bütçe bir savaş bütçesi olarak da karşımızda durmaktadır. Peki güvenlik harcamalarına bu kadar payın ayrılmasının bedeli nedir, karşılığı nedir? Bunun her gün sofradan ekmeğin biraz daha alınması, aşın biraz daha azalmasıdır değerli arkadaşlar. Eğer bu savaş anlayışı, içeride Kürt sorununda güvenlikçi politikalar, bölgede her çatışma alanını bir savaş politikası fırsatına çevirmeye çalışan yaklaşım olmazsa iki bin on beşteki gibi bütçede güvenliğe ayrılan pay bugünün belki de çok daha altında olacaktır. Daha doğrusu oran çok daha küçük olacaktır. Biraz önce sevgili başkanım, eş başkanım Pervin Buldan da rakamları söyledi. Evet, on iki bin dolardan iki bin on üçte bugün sekiz bin dolara düşmüşse kişi başına düşen milli gelir, bunun temelinde Kürt sorununda güvenlikçi politikalar, bölgede izlenen savaş politikaları ve toplumsal barışı yok eden bu genel antidemokratik anlayıştır. Ülkeyi kutuplaştıran, çoğulculuğu yok sayan, farklılıkları tekleştirmeyi amaçlayan bu anlayışın ülkeye huzur getirmesi mümkün değildir. Huzur olmayan bir ülkede ekonomik refahın sağlanmasına da imkan yoktur değerli kardeşlerim. Eğer denetimden uzak bir sistem kurarsanız bilin ki yolsuzluk da, evet hırsızlık da alıp başını gidecektir bugünkü gibi. Ve gelir dağılımındaki adaletsizlik uçurumlarla anlatılacaktır. Tıpkı şimdi yaşadığımız durum gibi. Kamu özel işbirliği projeleri adı altında yandaşlara peşkeş çekilen kamu kaynaklarının, halkın mallarının haddi hesabı yoktur. Faize sadece iki bin yirmi iki yılı bütçesinde ayrılan pay iki yüz kırk milyar liradır. Sadece bu yandaşlara garanti ödemeleri adı altında ayrılan pay Dövize endeksli olduğu için kurlardaki son gelişmelerle iki üç katına çıkmıştır. Bütün bunlar yandaşa daha fazla kaynak, halka daha fazla açlık, daha fazla yoksulluk, daha fazla baskı demektir. Eğer bir sistem yoksulluk üretiyorsa ondan yoksullukla mücadele etmesini bekleyemeyiz. Bir sistem yoksulluğun bizzat kaynağı olan politikaları uyguluyorsa yapacağı şey yoksullarla mücadele etmektir. Yoksulların derdini, hakkını, talebini dile